Görselde verilen bilgilerden yola çıkılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez dedi arkadaşlar. Hemen A şıkkımızla bakalım, teker teker görsel üzerinde inceleme yapalım. Ülkemizde kadın ve erkek nüfus sayıları arasında çok fazla bir fark yoktur bilgisi doğru arkadaşlar. Bakın yüzde elli nokta iki, kırk dokuz nokta sekiz, kırk bir milyon yüz otuz dokuz bin dokuz yüz seksen erkek var. kırk milyon sekiz yüz altmış üç bin dokuz yüz iki erkek var. Zaten burada da eşittir demedi. Çok fazla fark yoktur dedi. Yani A şıkkımız buradan doğru oluyor. B şıkkı İstanbul ülkemize dışarıdan en fazla göç alan şehir konumundadır. Arkadaşlar haritayı incelediğiniz zaman evet İstanbul'un en fazla nüfusa sahip olduğu il olduğunu zaten üst tarafta görebilirsiniz. Ancak İstanbul'un en fazla göç aldığına dair herhangi bir veri yer almadığı için ben B şıkkının doğru olduğunu söyleyemiyorum. C şıkkına bakıyorum. Ülkemizde aktif nüfusun çocuk ve yaşlı nüfusun toplamından iki kat daha fazladır diyor arkadaşlar. Bakın aktif nüfus ne demek? on beş ve altmış dört yaş arası demektir. Yani çalışan nüfus yüzde altmış yedi nokta sekiz. Arkadaşlar peki ne dedi bize? E, ya çocuk ve yaşlı nüfusun toplamından iki kat fazladır. Yani yirmi üçte sekizi topluyoruz. otuz bir, iki katından fazla otuz bir, altmış iki ediyor. Yani daha fazladır bilgisi doğrudur arkadaşlar. iki bin on sekiz yılında ülkemizin toplam nüfusu bir önceki yıla göre artış göstermiştir. Bakın arkadaşlar iki bin on sekiz yılında seksen iki milyon üç bin sekiz yüz seksen iki, iki bin on yedi yılında seksen milyon sekiz yüz on bin beş yüz yirmi beş zaten artış göstermiştir dedi. Yani bu bilgi de doğrudur. Bizlere söylenemez olanı sorduğu için sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Tabloda verilen bilgilerden hareketle çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Ne vermiş arkadaşlar tabloda? Nüfus artış tablosuymuş. Yüzde bazında bakıyoruz. iki bin sekiz ve iki bin on yedi arası verilmiş. TÜİK nüfus ve demok-, demografi istatistiklerinden düzenlenmiş bir tablo görüyoruz. Bakalım hemen. Birinci öncül, tüm illerimizin nüfus artış hızında yıllara göre dalgalanmalar görülmektedir. Arkadaşlar incelediğimiz zaman mesela Ankara'ya bakalım. yüzde yirmi iki nokta birmiş. Sonra yüzde yirmi beşe çıkmış. Sonra yirmi dörde inmiş. Sonra on beşe, on beş nokta dokuza çıkmış. Bakın bir iniş bir çıkış falan görüyorsunuz. Dalgalanma var. Hemen Antalya ile devam edelim. otuz iki, otuz, otuz iki, yirmi üç, otuz, yirmi dokuz yani dalgalanma var. Yine Gaziantep'te de aynısını görebilirsiniz. İstanbul'da, İzmir'de, Samsun'da ve Van'da aynı şekilde görebilirsiniz. Yani birinci öncülümüz doğrudur. Ankara ülkemizde dışarıdan en fazla göç alan şehrimizdir. Arkadaşlar burada nüfus artış tablosuna baktığınız zaman göç alıp vermeyle ilgili herhangi bir bilgiye ulaşamayacağımız için ikinci öncülün yanlış olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz.
Üçüncü öncül, iki bin on ve iki bin on bir yıllarında yıllarından sonra Gaziantep'in nüfus artış hızı sürekli azalmaktadır. Bakalım arkadaşlar, iki bin on iki bin on birden sonra Gaziantep dedi. Hemen bakıyorum, Gaziantep burada arkadaşlar otuz nokta altıymış. Sonra yirmi beş nokta dokuza düşmüş. Sonra yirmi dört nokta altıya düşmüş. yirmi dört nokta bire düşmüş. yirmi iki nokta ikiye düşmüş. yirmi bir nokta yediye düşmüş ve on beş nokta yediye. Yani sürekli azalmaktadır bilgisi de doğrudur. Bize burada ulaşılabilir olanı sorduğu için bir ve üçün doğru olduğunu söylüyoruz. Yani cevabımız B şıkkıdır. Grafiklere bakılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor arkadaşlar. Yıllar verilmiş bin dokuz yüz yirmi yedi, bin dokuz yüz seksen ve iki bin on yedi. Baktığımız zaman en fazla bin dokuz yüz yirmi yedideki sektörün tarım olduğunu, sonra ikinci sırada sanayinin, sonra da hizmetin geldiğini görüyoruz. bin dokuz yüz seksen yılına geldiğimizde tarımın yüzde altmış ikiye düştüğünü, hizmet sektörünün yüzde yirmi altıya çıktığını ve sanayi sektörünün yüzde on ikiye çıktığını görebiliyoruz. iki bin on yediye geldiğimizde hizmet sektörü bir atak yaparak yüzde altmış bire çıkmış arkadaşlar. Tarım sektörü yüzde on dokuz nokta dörde, sanayi sektörü de yüzde on dokuz nokta bire düşmüş. Hangisi söylenemez dedi A şıkkı. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında ülkemizde çalışan nüfusun çoğunluğu tarım sektöründedir. Çoğunluğu yüzde elliden fazla olduğu için çoğunluğu bilgisi doğrudur arkadaşlar. A şıkkını söyleyebiliriz. Sanayi sektöründe çalışan nüfus oranı sürekli artmıştır bilgisine bakalım hemen. Hizmet, e, sanayi sektörü yüzde altı iken sonrasında yüzde on ikiye çıkmış, sonra yüzde on dokuz nokta bire çıkmış. Yani sürekli artmıştır bilgisi yine B şıkkı için doğrudur. Ülkemiz bin dokuz yüz seksen yılı itibariyle çok gelişmiş bir ülke konumuna gelmiştir. Arkadaşlar çok gelişmiş ülke olabilmeniz için hizmet sektörünüzün ve sanayi sektörünüzün çok yüksek oranda olması lazım. Ancak hala bin dokuz yüz seksende tarım sektörünün fazla olduğunu görüyoruz. Yani çok gelişmiş bir ülkedir cümlesi yanlıştır. bin dokuz yüz seksen yılında tarım sektöründe çalışan nüfus oranı ile iki bin on yedi yılında hizmet sektöründe çalışan nüfus oranı birbirine çok yakındır. Bakalım bin dokuz yüz seksen tarım dedi arkadaşlar altmış iki. iki bin on yedi hizmete bakıyoruz altmış bir. Birbirine çok yakın olmuştur bilgisi, yani buradan doğru olur. Bizlere zaten söylenemez olanı sorduğu için sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Grafikte verilen bilgiler incelendiğinde aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz? Türkiye'de kır ve kent nüfus oranları verilmiş bin dokuz yüz yirmi yediden iki bin on dörde kadar arkadaşlar. Şimdi kentsel nüfusu mavi çizgiyle görüyoruz. Kentsel nüfus oranının sürekli arttığını rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. E, kırsal nüfusa baktığımız zaman da kırsal nüfus oranında giderek düştüğünü, yani giderek azaldığını söylüyoruz. Şimdi bakalım hemen ulaşılamaz olanı sordu. A şıkkı bin dokuz yüz elli yılından sonra kentsel nüfus oranı sürekli artmıştır. Bakıyorum bin dokuz yüz elli kentsel nüfus yirmi beşten arkadaşlar yukarı doğru sürekli tırmanmıştır. Yani demek ki bu bilgi kesinlikle doğrudur. Hemen devam ediyorum. B şıkkı. Günümüzde kentsel nüfus oranı kırsal nüfus oranının yaklaşık üç kat daha fazla olmuştur. Bakın e, artık şuraya doğru bakıyoruz. yüzde doksan birlik bir oran var. yüzde sekizlik bir oran var. Çok çok fazla olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani B şıkkı da doğrudur diyoruz. E, C şıkkına bakalım hemen arkadaşlar. bin dokuz yüz seksen yılından sonra kentsel nüfus oranı kırsal nüfus oranı geçmiştir. Bakın seksen yılından itibaren artık şuradan itibaren geçtiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani C şıkkının da doğru olduğunu söylüyoruz. Kentsel ve kırsal nüfus oranının birbirine en yakın olduğu yıl bin dokuz yüz seksendir. Arkadaşlar baktığımız zaman en yakın olduğu yılın tam anlamıyla bin dokuz yüz seksen değil arkadaşlar, bin dokuz yüz seksen ile doksan arasında olduğunu, yani şu çizginin hizasında olduğunu, arasında olduğunu söylüyoruz. O yüzden bu bilgimiz yanlıştır. Burada bize zaten ulaşılamaz olanı sorduğu için sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Yozgat ve Ağrı illerimiz ile ilgili bu bilgilerden hareketle aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz? Yozgat nüfusu dört yüz on sekiz bin altı yüz elli, yüz ölçümü on dört bin doksan altı kilometre kare, iklimi karasal iklim hakimdir. Deniz etkisinde kapalı olduğu için yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve kar yağışlı geçer. Yeryüzü şekilleri doğudan ve kuzeyden dağlarla, batıdan ve güneyden vadiler ile çevrilidir. Arazi genellikle dağlarla ve vadilerle kaplıdır. Ekonomik e, özelliklerine baktığımız zaman tarım ve hayvancılığa dayanmaktadır diyoruz. Ağrı'ya baktığımız zaman nüfus beş yüz otuz altı bin iki yüz altmış beş, yüz ölçümü on bir bin üç yüz yetmiş altı kilometre kare. İklimi karasal iklimin hüküm sürdüğü Ağrı'da kışlar çok soğuk, yazlar ise sıcak geçer. Yeryüzü şekilleri il deniz seviyesinden bin altı yüz kırk metre yükseklikte kurulmuştur. Arazinin yarı yakası dağlardan ve yaylalardan oluşur. Tarım elverişli alanlar azdır. İklimi, yeryüzü şekilleri ve diğer nedenlerle yerleşme yeri olarak çok tercih edilmemektedir. Ekonomiye baktığımız zaman hayvancılık en önemli geçim kaynağıdır. Şimdi buradan Yozgat ve Ağrı illerimiz ile ilgili bu bilgilerden hareketle hangisine ulaşılamaz dedi. A şıkkına bakıyoruz. Yozgat'ın nüfus artış hızı Ağrı'dan daha fazladır. Arkadaşlar burada nüfus artış hızı ile alakalı hiçbir şey verilmemiş. Sadece nüfuslar verilmiş. O yüzden biz burada nüfus artış hızı Ağrı'dan fazladır bilgisine kesinlikle ulaşamayız. B şıkkı Yozgat ve Ağrı'nın iklim koşulları benzerdir. Bakın karasal iklim, karasal iklim, yani koşulların benzer olduğunu söylüyoruz. Yozgat ve Ağrı illerimiz ülke ekonomisine hayvancılık alanında katkı sağlamaktadır. Baktığımız zaman ikisinde de hayvancılığın ortak bir şekilde bulunduğunu görüyoruz. Yani C şıkkında söyleyebiliriz.
Yozgat ve Ağrı'da iklim koşullarının elverişli olmaması nedeniyle ekonomik faaliyetler yeterince gelişmemiştir. Doğrudur arkadaşlar. Çünkü bu durumda kesinlikle iklim şartlarının etkisi vardır. D şıkkına da ulaşabiliriz. Burada ulaşılamaz olanı bizlere sorduğu için sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Görselde verilen bilgilerden yola çıkılarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Hemen bakalım A şıkkıyla inceleyelim görselimizi. Ülkemizde nüfusun yüzde onundan fazlası kırsal kesimde yaşamaktadır. Arkadaşlar bakalım, kırsal kesim yüzde yedi nokta iki diyor. Ancak burada yüzde onundan fazlası kırsalda yaşamaktadır diyor. Yani A şıkkındaki bilgimiz kesinlikle yanlıştır. B şıkkı, ülkemizde kadın ve erkek nüfus sayısı arasında çok fazla bir fark yoktur. Bakalım, kadın erkek nüfus sayısı kırk bir milyon yedi yüz yirmi bin erkek, kırk bir milyon dört yüz otuz üç bin kadın. Yani çok fazla bir fark yoktur bilgisi yine B şıkkında doğru olur. Çünkü aralarında toplasanız iki yüz üç yüz binlik bir fark var. Ülkemizin nüfusu iki bin on dokuz yılında bir önceki yıla göre bir milyondan fazla artış göstermiştir. Bakın seksen iki milyon üç bin sekiz yüz seksen iki, seksen üç milyon yüz elli dört bin, yani bir milyondan fazla artış göstermiştir bilgisi doğrudur. Ülkemizin batısında yer alan illerin nüfusu doğusunda yer alan illerin nüfusundan daha fazladır. Arkadaşlar bu bölümü incelediğiniz zaman haritanın bu bölümünü mavi ile işaretlediğimiz bölüm daha fazla olduğunu, zaten nüfus miktarının en fazla olan illerin batıda yoğunlaştığını, doğudaki illerin düşük olduğunu görüyoruz. Zaten D şıkkında da tam olarak bununla ilgili bilgi verdi. Yani D şıkkı da doğrudur. Bizlere ulaşılamaz olanı sorduğu için sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır.